Herkese selam. Bugün saçımın boyasının ikinci katını attırmaya gidiyorum. E, boyadıktan bir on beş gün sonra yapılması gerekiyordu ama <laughs> işlerden dolayı gidemedim bir türlü. Şimdi bugün gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Size de çekeceğim bu süreci.
Ya görüyorsun değil mi? Nasıl tepkiler?
Tepkiler güzel. İlk yaptırdığımda zaten Instagram yıkıldı.
Vallahi.
Mesajlar susmadı. <laughs> Güzel oldu ya. Ama arada böyle karşıma sarı saç çıkınca bir içim buruk olmuyor değil yani. Senelerdir kullandığım için. Ama güzel oldu, farklılık oldu.
Aynen öyle.
Ama dipler aşırı çabuk çıkıyor.
Evet.
Alışık değilim ya böyle dipten. Saçım da şey, bakmaşa bu ara fenomen oldu ya.
Aynen.
Sanki kendinden bakmaşalı gibi.
Örüyor musun saçlarını?
Hiç kendi hali.
Bu kendi hali, kendi dalgası mı?
Hmm. Bir de ıslak bıraksam bunun üç katı oluyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Saçını ör ör yap. Sabah daha güzel çıkar.
Evet, daha fena oluyor biliyorum. Ben şey yapıyorum bazen. Kurutuyorum. Kışın ıslak bırakamıyorum. Sinüzit var. Kurutuyorum. Enseden bir topuz yapıyorum.
Aynen öyle.
Açıyorum sabah. Bildiğin doğal maşa. Kalın kalın maşalı gibi oluyor. Bütün gün de beni götürüyor. Eskiden maşam yokken öyle yapıyordum. Şimdi maşa aldım kendime.
İyi yap.
Maşa yapıyorum. Bu saça maşa çok yakışıyor çünkü. Güzel gösteriyor.
Aynen öyle.
Bakalım. Şimdi bir ton koyusunu mu vuracağız geçen seferkinden?
Yo aynı.
Aynı mı vuracağız?
Hı hı.
Ama hemen bu renge dönüyor. Bu sefer daha mı geç dönecek?
Ama bu tabii. Açtık ya o zaman. E şimdi bu oturana kadar akacak tabii ister istemez.
Doğru. Zaten şu an yıkarken akmıyor. Ama ilk yaptığımızda çok aktı.
Akmaz. E tabii.
Deli gibi aktı yani. Beyaz havlu vardı benim, oldu sana turuncu. <laughs> Ayten abla izliyormuş beni.
İzler o ya, seviyor.
Çok güzel oluyor videoların diyor. <laughs>
Yani izliyor o. Seviyor.
Bana hediye edilen yağ arkadaşlar. Kendi ürünleri kendileri yapıyorlar. Trendyol satışları da var. Şu şekilde ismine bakıp satın alabilirsiniz. Bayağı güzel, böyle saçı yumuşacık yapıyor. Çok da güzel bir koku veriyor. Tavsiye ediyorum. Ben de kullanıyorum. Bitsin yine alacağım zaten. Ben şimdi tekrardan çıktım arkadaşlar. İşimiz çünkü yarım kalmıştı. Eve geldim. Minişi doyurdum. Biraz mutfağımı toparladım. Şimdi tekrar iniyorum. Saçımı düzelteceğiz. Bir de oje sürdüreceğiz.
Bu sefer kaşlarımı boyatmadım. Gözüme çok böyle kötü gelmedi. Ee, boyadığım zaman bayağı böyle yansımalar oluyordu ışık vurunca. Biraz da böyle kullanayım dedim. Bence böyle de sırıtmıyor yani, gayet güzel duruyor. Olmadı farla falan saç renginin tonlarına böyle yaklaşık bir şeyler yaparız bir yere gideceğim zaman. Ayten Hanım, Ayten Hanım.
Saçımı toplarken denk geldi.
<laughs> Yakalandınız.
Bu ne kadar güzel enerjik bir giriş böyle.
<laughs> Şöyle çekelim.
Saçın yarısı bende olsa var yani. Şu kadar ya, çok istemiyorum. Şu, şu tarafı versen yeter.
Vereyim biraz. Atalım ara makas çıkanlardan sana şey. Dipten atalım şöyle.
Keşke olsa.
Bitti. Eve gidiyoruz artık. İnişe kavuşma vakti. Tırnaklarıma da bir şeyler yaptık yılbaşı için. Onu da videoda gösterdim ama hızlı çekim olduğu için büyük ihtimalle e, net bir şekilde gözükmemiştir. Eve gidince onu da e, güzel bir ışıkta göstereceğim. Bakalım. Tekrardan selam. Ben şimdi eve çıktım. Şöyle bir kez daha saçlarımı göstermek istiyorum.
Aşırı beğendim. Çok hoşuma gitti. Buradan tekrar Becca Beauty Bar'a çok teşekkür ediyorum. Kendileri gerçekten çok güzel ilgileniyorlar. Ne istediğinizi de çok böyle iyi bir şekilde anlayıp ona göre işlem yapıyorlar. O yüzden gerçekten çok memnunum. Uzun zaman sonra <laughs> bulduğum ve beni anlayan tek kuaför yani gerçekten. Şimdi artık videoyu kapatacağım. Saçlarım bu şekilde, tırnaklarımı asansörde zaten göstermiştim. Şöyle tekrar göstereyim. Şu ortadaki kırıldı. Ama protez tırnak yaptırmak istemediğim için şu şekilde oje sürüp şöyle bir iki tane bir şeyler yaptık. İki tane kargom geldi. Minişe bir şeyler aldım. Ee, organik e, bebek mamaları aldım. İşte pirinç unudur. Ondan sonracığıma bebek taranasıdır. İşte sonra aklınıza gelen birkaç bir şey daha şu an unuttum, hatırlayamıyorum. Onları aldım. Bir de kendime şu şekilde bir bileklik seti e, almıştım. Gayet güzel gözüküyor. Gayet hoş. Hatta yarın bunları hemen takayım. Şöyle dörtlü bileklik seti. Bu biraz karışmış. Şöyle kırılmış. Bu şekilde düzeliyor. Dördü de çok güzel, çok zarif duruyor. Çok beğendim. Özellikle şu. Bu da sanırım bir de şöyle bir paket var. Bu da e, Miniş'in toz muhallebileri büyük ihtimalle. Bunu da açalım. Diğerlerini de e, yarın da bir video çekeceğim. Bu videoyu burada bitireceğim. Yarın yeni video başlatacağım. E, şeye gidilecek. Büyük ihtimalle şu e, geçen videoda gidip bulamamıştık ebebekte istediklerimizi, izleyenler bilirler. Orada bulamadığımız için büyük ihtimalle büyük şeye gideceğiz. Büyük ebebeğe gideceğiz. Burada E beşin kenarında bir ebebek var. Oraya gideceğiz. Oradan alacağımız üç beş parça bir şey var. İşte mama sandalyesidir. Yemek tabak setidir falan. Şöyle gayet güzel bir şekilde sarmışlar. O G Natural. Oradan aldım hepsini. Yorumları falan çok iyiydi. Bayağı bir araştırdım. Herkes çok memnun kalmış. O yüzden ben de denemek istedim. Bu organik yulaflı bebek muhallebisi diye geçiyor. Pişirme önerisi falan da yazmışlar. Hatta bir su bardağı suyun içerisine karışımdan bir buçuk yemek kaşığı ilave ederek kaynayana kadar karıştırınız diyor. Bir yaş üstü bebekler için hazırlarken su yerine süt kullanabilirsiniz. Gayet iyi. iki bin yirmi üçün de onuncu ayına kadar vakti var. Organik sertifikalı diyor.
Gayet iyi. Zaten bayağı araştırdığım bir markaydı. O yüzden memnun kalacağıma eminim. Üç tanesi gelmiş. Bunlar muhallebiler. Ee, diğerleri daha kargoda. Biraz geç gelecek büyük ihtimalle. Bu da bal kabaklı bebek muhallebisi. Bir de bir tane daha var. Bu da havuçlu olması lazım, öyle hatırlıyorum. Bir bakalım. Çok iyi sarmışlar gerçekten. Evet, bu da havuçlu bebek muhallebisi. Şu şekilde. Gayet güzel. Bakalım. Yarın hemen denensin o zaman. Evet. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün yine bir kuaför günü çektim sizin için. Ve bunları da şöyle tekrar göstereyim. Çok beğendim çünkü hemen yapmak için sabırsızlanıyorum. Videom bu şekildeydi. Diğer kargolarım da geldiğinde diğer videoların sonlarında yine onları da açarız. Büyük ihtimalle pazartesi, salı, salı günü gelmiş olurlar. Ee, yarın da yeni bir video başlatacağım Miniş'in alışverişi için. Ee, onun da bakalım güzel şeyler çekeriz diye düşünüyorum. Ebebek, şöyle güzel bir ebebek turu yaparız. Hem de fiyatlara da bakarız. Ne ne kadar olmuş, hangisine zam <laughs> gelmiş. Onlara da bir bakarız. Hem minişimiz de yanımızda olacağı için güzel, eğlenceli bir video olur diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.